Gel ey, konuşurken dudaklarına tebessümler karışan. Gel ey yüzüne üzgünlerin üzüntüsünü dağıtmak yaraşan. Gel ey, ateşi aşkına yanmak için aşıkları birbiriyle yarışan. Gel ey, ayrılığında çoğalan alevleriyle arınalım aşkının. Yanalım yandıkça ve yandıkça yanalım. Aşk yüzünden elbisesi yırtılan da, hak uğruna gözlerini kurutan da seni arzulamakta şimdi. Bizi kendine madem yine sensin bağlayan ve ayrılığının derdine yine sensin ayrılıkla derman olan. O halde gülümse bize efendim, bize gülümse. Allah onları sever, onlar da Allah'ı sever sırrına ermekte rehberimiz ol. Tut günahkar ellerimizden, şu günahkar ellerimizden tut. Sen ey, gelsen hayallerimize bir kez ve üzerine sepet sepet güller döksek biz. Gelsen düşüncelerimize bir an ve baharları sersek ayağına çiçek çiçek, mevsim mevsim, ıtır ıtır. Dolunaylar yerine doğsan dünyamıza bir vakit ve zatını gündüz değilse hayalini gece göstersen bizlere, girsen ansızın düşlerimize, şefkat parmaklarınla okşasan başımızı ışık ışık. Ve ışığına düşsek pervaneler gibi, pervaneler gibi ışığına düşsek.
Gel efendim gel, yeter ki ilham ol ak gönlümüze, bir kez dokun yüreğime. Gel yeter ki gel efendim, gel efendim, gel yeter ki ilham ol ak gönlümüze, bir kez dokun yüreğime. Gel yeter ki gel efendim. Sallallahu ala Muhammed, Mustafa'sın nurdan Ahmet, Enbiya sultanısın sen ya Resulallah. Muhammed sallallahu ala Muhammed, Mustafa'sın nurdan Ahmet, Enbiya sultanısın sen ya Resulallah.
Sallallahu ala Muhammed. Mustafa'sın nurdan Ahmet. Enbiya sultanısın sen. Ya Resulallah.
Muhammed Ya Resulallah Muhammed.
Muhammed. Gel efendim, bir kez doğ içimize de, isterse kaybolsun dolunaylar, güneşler. Gir gözümüze de bir nefes, isterse silinsin sürmeler. İlham olup ak gönlümüze bir anda, isterse yitirilsin uçtan uca naatler ve gazeller, beyitler ve dizeler uçtan uca yitirilsin isterse. Gel efendim, dostluğuna muhtacız. Umutsuz ve çaresiz bırakma çaresizlerini. Gel yeter ki hakkımızda verilecek her hükme razı olalım. Gel ey, bitir bitmeyen hasretini içimizde. Gel ey onsuz mutluluk bulamadığımız. Gel ey kendisine layık olamadığımız. Gel benim efendim. Bir kez olsun dokun yüreğime. Yüreğime dokun bir kez olsun. Yüreğim kanıyor efendim. Kanıyor yüreğim. Çığlık çığlığa beşeriyet, çiğnenmiş reyhanlar misali hep seni arıyor. Uyandır zindanlara koyduğumuz Yusufi sevdalarımızı efendim. Uyandır bahtını üftadelerinin. Uyandır, uyandır bizi efendim, efendim.
Rahmeten lil aleminsin, seni bilmeyen ne bilsin. Ümmetini çok seversin, şefaat ya Resulallah. Rahmeten lil aleminsin, seni bilmeyen ne bilsin. Ümmetini çok seversin, şefaat ya Resulallah. Sallallahu ala Muhammed, Mustafa'sın nurdan Ahmet, Enbiya sultanısın sen ya Resulallah Muhammed.
Sallallahu ala Muhammed.
Sallallahu ala Muhammed, Mustafa'sın nurdan Ahmet, Enbiya sultanısın sen ya Resulallah Muhammed, ya Resulallah Muhammed.
Mustafa'sın nurdan Ahmet. Enbiya sultanısın sen Ya Resulallah. Şebi hicran yanar canım, döker kan çeşmi giryanım. Uyarır halkı efkanım, kara bahtın uyanmaz mı?